İbn Abbas'tan, Allah ikisinden de razı olsun, rivayet edildiğine göre, Resulullah, sallallahu aleyhi ve sellem, şöyle buyurmuştur: İnsanlara iddia ettikleri şey verilseydi, bazıları başkalarının malını ve kanını talep ederdi. Ancak ispat yükü iddia edenin, yemin ise inkar edenin üzerindedir. Hasen hadis, Beyhaki tarafından rivayet edilmiştir. Bu hadiste Peygamber, sallallahu aleyhi ve sellem, ihtilafların çözümünde önemli bir ilkeyi açıklığa kavuşturmaktadır. Bir söz, sadece iddiadan dolayı kabul edilmez. İnsanlara, delil olmaksızın istedikleri şey verilseydi, herkes kendisine ait olmayanı talep eder ve haklar bozulurdu. Nebevi Hidayet şöyle buyurmaktadır: İspat yükü, delil veya ispat, hakkı iddia edenin, yemin ise, yemin, iddiayı inkar edenin üzerindedir. İnsanların haklarını koruyan ve ihlalleri önleyen bir adalet terazisidir. Bu hadis, yargılama esasını ortaya koymakta ve ihtilafların çözümünde delil ve yeminlerin önemini vurgulamaktadır.